Fx ve gx fonksiyonlarımızın grafikleri verilmiştir. Gx artı 3, f eksi x, mutlak değer içerisinde x artı 3 çarpı x eksi 2 küçük eşittir 0. Eşitsizliğinin çözüm kümesinde kaç farklı tam sayı değeri vardır? Öncelikle gx artı 3 fonksiyonumuzun x eksenini kestiği noktayı bulacak olursak 3 birim yukarı ötelendiği için fonksiyonumuz normalde y eksenini 2'de kesiyordu. Artık y eksenini 5'te kesmesi gerekir. Ama fonksiyonu ötelediğimiz zaman eğimi değişmiyordu, şekli değişmiyordu. O zaman x eksenini de eksi 5 noktasında kesmesi gerekir. Yani grafiğimiz böyle olmuş olur. Yani gx artı 3 fonksiyonumuzun kökü eksi 5 noktası olmuş olur. F eksi x'in köklerini bulacak olursak fx'in kendisi 1'e ve 3'ten geçiyor. Eksi x yaptığımız zaman o 1, eksi 1, 3 de eksi 3'e dönüşecek. Yani y eksenine göre simetrisini almamız gerekecek. O zaman f eksi x'in kökleri de bir tane kökümüz eksi 1 ve diğer kökümüz eksi 3 olmuş olur. Ve mutlak değer içerisinde x artı 3'ün de kökünü bulacak olursak 0 eşitlediğimiz zaman x'in eksi 3 olduğunu görüyoruz ama burada mutlak değerin kökü çift katlı kökmüş gibi muamele görüyordu. O zaman x eksi 3 çift katlı köktür. Ve x eksi 2'yi 0 eşitlediğimiz zaman x eşittir 2 gibi bir tane daha kökümüz olmuş oldu. Ve şimdi de tablomuzu yapacak olursak bir tane eksi 5 kökümüz vardı. Onu yazıyorum, eksi 5. Sonra eksi 3 kökümüz vardı burada bir tane. Eksi 3 burada da 2 tane köktü. O zaman 3 tane oldu. Yani çift katlı olmaktan kurtulmuş oldu o. O zaman eksi 3 tek katlı kök olmuş oldu. Ve şimdi eksi 1'i yazıyorum. Ve bir de 2 kökümüzdü. Eşitsizlik sistemimiz sıfıra küçük eşit olduğu için kökleri dahil etmem gerekir. Ama paydanın köklerini dahil edemem. Çünkü paydayı sıfır yapan değerleri alamam. Paydanın kökleri eksi 3'e 2 olduğu için onları dahil etmiyorum. Eksi 1 ve eksi 5 kökleri payın kökleri olduğu için onlar dahil olurlar. Ve eşitsizlik sistemimizin işaretini inceleyecek olursak fx'in y eksenine göre simetrisini aldığınız zaman, yani eksi 1'e 3'ten geçtiği zaman yine yukarıda olduğu için yine artıyla başlayacağız ona. Gx'in de yine yukarıda olduğunu görüyorum ve gx de artıyla başlar. O zaman bu artı, bu artı. X artı 3 mutlak değer zaten pozitif. Buradaki x'in katsayısı artı 1, o da pozitif. O zaman artıyla başlıyoruz. Burası artı, burası eksi, burası artı, burası eksi ve burası artı olmuş oldu. Sistemimiz sıfıra küçük eşit olduğu için negatif yerleri alıyorum. Bizden çözüm kümesindeki farklı tam sayı değerlerini istiyor. Eksi 5 ile eksi 3 arasında eksi 5 dahil olduğu için eksi 5 tam sayısını alırım. Eksi 4'ü alırım ama eksi 3'ü alamayız. Eksi 1 dahil olduğundan dolayı eksi 1'i alırım. 0'ı ve 1'i alırım ama iki paydanın kökü olduğu için almayız. Yani 5 tane farklı tam sayı değeri bizim çözüm kümemizi sağlamış olur.